Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ayşe annemiz arasındaki kör düğüm misalini biliyoruz. Peki bu kör düğümün bolca sınandığını, çözülüp çözülemeyeceği noktasında bolca imtihana girdiğini biliyor muyuz? Mesela bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ayşe validemiz evde oturmaktadır. Ama sorun şu ki Hazreti Ayşe validemiz yemek yapmasını çok bilmez. Çünkü o bir alimdir, o bir fakihtir. Bu yüzden işi daha çok ilimle uğraşmaktır. Dolayısıyla evde de yemek yoktur. Dolayısıyla Efendimizin diğer hanımlarından biri olan Safiye annemiz de bu durumu az çok bildiğinden bir hizmetkarın eline bir tepsi verir. Üzerine sıcak bir etli yemek koyar ve Efendimiz'e gönderir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Safiye annemizin hizmetkarının geldiğini görünce sevinçle "Ya Ayşe bak, Safiye bize yemek gönderiyor" der, onu işaret eder. Durumun o vaziyeti karşısında Hazreti Ayşe validemiz birden hiddetlenir. Ayağa kalkar, hizmetkarın elindeki tepsiye birden vurur, tabak yere düşer, kırılır, üzerindeki yemek de gitmiştir. Hiddeti hala dinmemiştir çünkü kıskanmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne bakar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mütebessim bir şekilde Hazreti Ayşe'ye bakmaktadır. Efendimiz'i o şekilde gülerken görünce utanır Hazreti Ayşe radıyallahu anh ve der ki ya Resulallah bana bir şey söyle, bunun kefaretini ödeyeyim. Gerçekten kefaretini ödemek istiyor musun? İstiyorum ya Resulallah deyince o zaman tabağa tabak, yemeğe yemek. Gidip bir tabak alıp içine de bir yemek doldurup Safiye'ye götüreceksin deyince iyi de ya Resulallah ben yemek yapmasını bilmem ki der Hazreti Ayşe. O zaman git Safiye sana öğretsin. O zaman git Safiye söyle bir daha yapsın, izle dercesine Safiye annemizin yanına gönderir. Bu şekilde onların da arasını bulmaya çalışır. Peki biz bunu niye anlattık? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının erkeğin eğe kemiğinden yaratıldığını söylenen olayı şu şekilde değerlendirir. Kadın bir eğe kemiği gibidir. Bükmeye, düzeltmeye kalkma, kırarsın. Çünkü hassastır. Onu olduğu gibi kabul etmen gerekir. Bize aşkları, evlilikleri ne kadar sorunsuz, sıkıntısız gösteriyorlar farkında mısınız? Yani orada bir sıkıntı olsa bile onu aşmak çiftler tarafından ne kadar kolaymış veya ne kadar gayretliymiş gibi bize lanse ediyorlar. Filmlerde, dizilerde bize işin hep lezzetli kısmını sunuyorlar. Bu gerçekten mümkün mü? Yani problemsiz, sıkıntısız bir evlilik, bir aşk yaşamak gerçekten bu dünyada mümkün mü? Güzelliğine, ahlakına, takvasına, maddiyatına, karizmasına vurulduğun birinin, sevdiceğinin o vaziyeti devamlı olarak sürdürebilmesi sizce mümkün mü? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bile hanesinde ara ara tartışmalar, problemler olurken hiç tartışmanın olmayacağı, kasvetsiz, sıkıntısız bir evlilik hayatı şu dünya şartlarında sağlanabilir mi?
Yani beklenti öyle bir yüksek tutuluyor ki çiftler evlendikten sonra birbirlerini daha iyi tanıdığı zaman bir süre sonra hayal kırıklığına uğruyor. Yani takım elbiseler içerisinde gördüğü o karizmatik adamı bir süre sonra evde atletle göbeğini kaşıyarak görünce hanım abla ister istemez şöyle içinde bir burkulma oluyor. Ya da ben seninle abdest kavgası yapmak istiyorum dediği eşini sabah bir türlü yataktan kaldıramayan ve bunun yüzünden işe aç giden adam bakıp yolda ya ben ne yaptım, nasıl bir hata yaptım demeye başlıyor. Çünkü eşler birbirlerinin gerçek yüzlerini görmeye başlıyorlar. Dolayısıyla gerçekçilik iki tarafın da fıtratı üzerine kurulması gereken evlilik hayaller üzerine inşa edilince o hayallerde bu küçük olaylarla belki daha büyükleriyle yıkılınca evlilik de sarsıntıya girmeye başlıyor. Mesela Hazreti Ömer Medine kadınlarının başkaldırısına dayanamayınca artık yeter der. Çünkü Mekke'nin kadınları bize itaat ederdi. Ne desek yapardı. Medine'nin kadınları ne desek karşı çıkıyor. Gideyim şunları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet edeyim de şunları toplasın bir ders yapsın der. Çıkar evinden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hanesinin önüne gelir. Bir de bakar ki Resulullah'ın hanesinden bağırma sesleri geliyor. O vaziyeti görünce vallahi Resulullah'ın vaziyeti benimkinden kötü der. Geldiği gibi evine geri döner. Görüyoruz, araştırıyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bile hanesinde kavgalar olabiliyor. Yeri geliyor tabaklar kırılabiliyor. Şimdi biz evlilik çıtamızı Resulullah'ın çizgisine göre ayarlamamız gerekiyor. Nasıl? Beklentileri yüksek tutmadan. Nasıl? Karşı tarafın fıtratını iyi bilip analiz ederek, yeri geldi mi sabırla, yeri geldi mi kanaatle hareket ederek. Çünkü Hazreti Ayşe validemiz diyor, bir gün uyandım, elimi şöyle yokladım Resulullah orada var mı diye. Normalde biz olsak ışığı açarız, işte o zaman da löküs açarız, yakarız, bakarız Resulullah var mı diye. Ama Hazreti Ayşe eliyle yokluyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığını. Sebep? Çünkü gece aydınlatmayı sağlayacak bir ışık bile yok. O zaman da yağ kullanılarak aydınlatma sağlanırdı. Ey Ayşe, sizde yağ yok mu aydınlatmaya dendiğinde, yahu biz yağı bulsak ne aydınlatması? Soframıza yemeğimize koyarız. Yemeğimize koyacak yağımız bile yoktu bizim, bırak aydınlatmayı. Şimdi Resulullah'ın evinde yoksulluk var. Yeri geldi mi kavga var. Sıkıntılar, sabır gerektiren durumlar var. Ama Hazreti Ayşe buna rağmen diyor ki en saadetli evde bizim evimizdir. Çünkü o evde kanaat var, sabır var, karşı tarafın fıtratını bilmek var, aşk var. Aşk kanaat da gerektirir, sabır da gerektirir. Allah'ın yarattığı kuldan, Allah'ın beklentisinden daha fazlasını beklememeyi gerektirir. Şu an kardeşim sen kendini bunlara hazırlayabiliyor musun? Yani evliliği, aşkı düşündüğün zaman bunlar da aklına geliyor mu? Bak sana bir örnek daha vereyim.
Ebu Talha radıyallahu anh, Medine'nin en soylu zenginlerinden ticaretle uğraşan bir sahabi, hanımı da Ümmü Süleym radıyallahu anh. Ebu Talha radıyallahu anh bir gün Medine'den dışarı ticaret için çıkacağını söyler ama bir sıkıntı vardır, evde çocukları, oğulları hastadır. Oğlunu o vaziyette bırakır Ebu Talha, ticaret için Medine dışına çıkar ama sorun şu ki Ebu Talha gittikten bir iki gün sonra Ümmü Süleym ve Ebu Talha'nın oğulları vefat etmiştir. Ümmü Süleym'in ciğeri parçalanır, oğlunun defin işlemlerini gerçekleştirir ve kocasını beklemeye başlar. Ebu Talha bir vakit sonra evine gelir, akşam vaktidir ve direkt oğlunu sorar. Der ki oğlumuz ne durumda? Ümmü Süleym'in verdiği cevap: eskisinden daha iyi. Allah aşkına normalde bir ev standartlarında o kocanın nasıl karşılanması gerekiyor? Biliyor musun Ebu Talha? Ne oldu Ebu Talha? Vay Ebu Talha! Başımıza gelenleri sorma Ebu Talha. Hiç öyle yapmıyor Ümmü Süleym. Kocasının yemeğini hazırlıyor. Yorgun kocasının dinlenmesi için yatağını hazırlıyor. Ve o gece hanımını özleyen Ebu Talha'nın mutlu bir şekilde geçirmesini sağlıyor. Talebine karşılık veriyor. Allah aşkına kendimizi Ümmü Süleym'in yerine koyalım. Nasıl olur da bir hanım kocasını en güzel şekilde ağırlar ama oğlunun da öldüğünü ona hiçbir şekilde belli etmez. Sabah olur, Ebu Talha yine sorar. Ümmü Süleym, oğlumuz ne durumda? Nerede? Özledim onu, çağır gelsin. Ümmü Süleym cevap verir. Ey Ebu Talha, komşumuza bir emanet versek ve bir süre sonra o emaneti geri istesek, komşumuz da bizi onu vermekte nazlansa, hatta vermek istemese ne deriz? Olur mu öyle şey? Tabii ki emanet, emanet sahibine geri iade edilmeli deriz. O zaman söyleyeyim, emanet sahibi olan Allah bizden emanetini geri alıyor. Şu söylemenin üslubunun güzelliğine bakar mısınız? Evde en ufak bir şeyden tartışma konusu oluşturan bizler, şu ailedeki hassasiyete bakar mısınız? Ebu Talha ciğeri parçalansa da emanet sahibine kesinlikle isyan etmez ve Rabbine şükür ve kanaatle durumu karşılar. Hanım böyle olursa koca da böyle olur. Anlıyor muyuz sabrı? Anlıyor muyuz kanaati? Anlıyor muyuz beklentiyi şu dünya şartlarına göre ayarlamayı? Güzelliği hiç gitmesin. Aman beni hiç terk etmesin. Beni hiç sıkıntıya sokmasın. Elimi sıcak sudan soğuk suya değdirmesin. Aman dünyamız şaşalı böyle güzel olsun. Bu dünya şartlarında mümkün mü Allah aşkına? Eğer bu mümkün olsaydı insanlığın hakkını vermiş en büyük zat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde kavga, gürültü olur muydu Allah aşkına? Biz cenneti bu dünyada aradığımızdan dolayı Evlerimiz cehennem çukurlarından bir çukura dönüşüyor olabilir mi? Dolayısıyla bu dünyada ayrılıklar olacak. Bu dünyada hüzünler olacak, açlık olacak yeri geldi mi? Yeri geldi mi nefisler belki başka birine meyletmek isteyecek ama taraflar diyecek olmaz. Ben Allah'tan korkarım. Olmaz, bunun bir hesabı var. Olmaz. Hanımıma veya eşime iyi davranayım da, kocama iyi davranayım da Allah da benden razı olsun inşallah. Çünkü bunun bir de kabri var. Beklentiyi yüksek tutma ey filane deyip herkes kendi nefsini susturmalı. Ve işte bakın, Allah için olan, dünyaya sığıştırılmamış, beklentileri çok yüksek tutulmayan, kanaat ve sabırla donatılmış bir aşk bir insanı ne hale getiriyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde Hazreti Ayşe annemiz 28 yaşındadır. Ve 47 yılını hiçbir erkeği hayatına almadan geçirir annemiz. Ve vakit gelir, ecel kapıya dayanır. Hazreti Ayşe annemiz hasta, etrafında sevdikleri eşi dostu ve vasiyet etmeye başlar annemiz. Der ki, benim şu sandıkta çok sevdiğim bir kıyafetim var. Onu bana giydirin. O güzel kıyafet benim kefenim olsun. Ve beni bir akşam vakti defnedin. Namahrem erkeklerin nazarı cesedime çarpmasın. Hazreti Fatıma radıyallahu anh gibi. Ve ekler, tabutumun kenarına meşaleler yakın. Beni akşam vakti meşalelerle götürün ölüme. Ey Ayşe, kıyafeti anladık. Gece gömülmek, defnedilmek istemeni de anladık. Ama bu meşaleler de neyin nesi? Hazreti Ayşe annemiz cevap verir. Sizler bilmiyor musunuz ki zamanında gelinler Mekke'de kocalarına giderken meşalelerle hazırlanır, meşalelerle götürülürdü. Ben ölüyorum, ölümle Resulüme kavuşuyorum. Ölüm benim düğün günümdür. Dünyaya sığıştırılmamış, sonsuza endekslenmiş bir aşk. Tabak kıran Hazreti Ayşe annemiz, nefsin de şeytanın da bacağını kırmasını bildi. Ve bize şu mesajı verdi. Aşk dediğin nefse, şeytana kafa tutuyor olmalı. Dolayısıyla sen Resulullah'a örnek al ki kardeşim, hanımın seninle Ayşe validemiz gibi ölüme gülerek gitsin. Sen de Ümmü Süleym gibi ol ki kardeşim, kocan hanenize geldiğinde keşkeler yerine iyi kilerle yad etsin seni. Vesselam.